Elif Sinem, sen daha uyumadın mı? Bak ya Bücür de zıplıyor, Elif de zıplıyor. Murat, Elif Sinem'in uyku saati geldi geçiyor. Hala oyun oynuyor bu, zıplıyor. Bak düşeceksin, bir yerine bir şey olacak Elif. Ya Murat da telefonla uğraşıyor. Aşk olsun Murat ya, çocuğa kötü örnek oluyorsun.
Uyumuyor mu? Elif Sinem. Tamam ben onu uyutmayı biliyorum. Elif Sinem.
Hadi uyut Elif Sinem. Aa, bak düştü, gördün mü? Ben ne dedim?
Elif Sinem.
Bak düşersin dedim değil mi? Hadi Elif Sinem.
Elif Sinem tamam gel.
Hadi lütfen.
Gel gel ben seni uyutacağım.
Murat odasına götürüyorsun değil mi?
Yok yok dur ayağına sallayayım ya gel.
Ne, ayağında mı sallayacaksın? Elif baban seni bebek gibi ayağında sallayacakmış.
Evet gel.
Yok artık. Aa, o da gerçekten yatıyor ayağına bak.
Ya ben hareket.
Tamam işte hareketli baban sallasın. Dandini dandini dastana hadi.
Bacağımı kırdı ya çok ağır bu ya.
Çok mu ağır?
Ben asansörde yatmak istiyorum.
Elif yok artık, daha neler. Murat asansörde yatacağım diyor.
Ya tamam sen git ben bunu uyuturum ya. Sen git ya.
O zaman biz Elif'e dev bir beşik yaptıralım mı?
Tamam olur.
Asansör olmaz. Hayır Elif buraya gel, asansör olmaz. Elif Sinem lütfen odana çıkar mısın? Eyvah eyvah bak ya gitti asansöre yatıyor. Ne yaparsanız yapın ya.
Sen tamam git Zeyda. Tamam.
Vallahi ben Elif Sinem'in yaramazlığından bıktım artık.
Tamam bye bye.
Ben gidiyorum.
Baba annemden gizli odamı asansöre taşıyalım.
Evet evet hadi ben de o fikri düşündüm zaten. Sen asansörde dur ben getireyim getireyim sen diz. Hadi.
Ben de geliyorum baba, yatağı nasıl taşıyacaksın?
Tamam. Ne yapalım şimdi?
Yatak?
Yatak mı yapalım? Ha şu battaniyeyi serin battaniyeyi bir şey olmaz.
Olur.
Gel.
Yastıklarımı alıp peluşumu alıyorum. Hoppala. Şunu da alayım, en sevdiğim Sinem marulum.
Getir Elif. Dur peluşları şuraya dizeyim ben.
Ay şu Elif Sinem'e bir bakayım uyumuş mu? Sesler geliyor ama yine uyumadı kesin şaşkın kız. Aa dışarı yukarının ışığı açık. Neyse asansörü çağırayım, asansörle gideyim. Bu sesler de neyin nesi? Murat, Elif hala uyumadı mı?
Yok yok uyuyor uyuyor gelme sen.
Ay asansör niye meşgul? Asansör gelmiyor, bozuldu mu?
Asansör bozuldu bozuldu.
Nasıl bozuldu ya? Neyse yürüyerek çıkalım. Elif Sinem uyudu mu? Elif, Murat, o sesler nereden geliyor? Elif sen uyumadın mı daha? Ne yapıyorsun sen? Elif bırakır mısın onları Elif? Ya siz baya baya Elif'in odasını mı taşıyorsunuz asansöre?
Evet. Getir oradan kızım ne istiyorsan getir.
Ya size inanamıyorum gerçekten.
Bak ne güzel oldu odası kızımın.
Bak bak bayağı bir Elif'in odası olmuş. Bücür de koltuğun altına girdi. Bücür sen yapma bari. Murat niye böyle yapıyorsun? Elif gerçekten bu gece burada mı uyuyacak?
Evet.
Eyvah eyvah.
Ödevlerimi yapmadım anne.
Elif sen ödevlerini de mi yapmadın?
Getir birkaç tane daha çık getir. Tut.
Aa ciddi ciddi Elif'in odası oldu burası. Elif anneciğim burada rahat edemezsin, uyuyamazsın. Bence hadi odana.
Çok rahat ediyorum.
Yok olmaz bak odasını buraya taşımış. Şuna bak koltuğunu, çantasını, pufunu. Elif Bücür nerede? Bücür.
Elif Sinem bak neler
Bücür.
Altta yatıyor.
getirdim. Lambanı getirdim.
Çekil.
Al.
Murat sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Al bu bardağını getirdim.
Asansör ötüyor ya.
Dur şunları şu kenara dur şuraya.
Bak peluşunu getirmiş, yastıklar getirmiş.
Ha, burada böyle uyusun. Şöyle şunu da şuraya.
Çantası da burada.
Şu ışığını da şuraya açalım. Işığını açalım bak şöyle ne güzel.
Gece lambası da mı getirdin?
Evet.
Elif.
Çantanı da şuraya indirelim. Şöyle dursun çantanda.
Aa, kromiyi bile getirmişler ya. Şuna bak. Burası Elif Sinem'in odası mı oldu şimdi?
Evet.
Anne bir göstereceğim.
Ha neredeymiş bakayım Bücür'e. Bücür. Aa, karanlıktan görünmüyor da. Oraya girdi. Bücür çıksana oğlum. Sen niye buraya girdin? Burayı çok sevdi galiba. Bardağını geri veriyor. İyi o zaman burası Elif Sinem'in odası oldu mu şimdi?
Bardak kırıldı. Evet.
Tamam Elif Sinem burada uyuyorsun. Hadi bakalım asansör de kapanıyor. Tamamdır. Işık söndüğü zaman ne yapacak acaba? Dur bakayım nereye gidiyor.
Elif Sinem kaldı orada.
Bak geri açtı asansörü, görüyor musun?
Al şu arabanı da al.
Değil mi abi?
Arabanı da al.
Olmaz böyle ya. Yok Murat. Aa, ben yok olmaz. Bak Bücür'ü de kovdu ya.
Ya sen git sen git. Sen git burada uyusun ya.
Olmaz Murat, olmaz.
Ben burada oturup beklerim ben onu.
Niye benden gizli iş çeviriyorsunuz siz ya? Açıl ya. Elif çık odana hadi bakayım. Elif odası ne alemde kim bilir.
Düşer düşer düşer.
Elif oraya düşer hadi gel.
Elif.
Elif elin kısılır yapma anneciğim. Murat hep senin başının altından çıkıyor böyle şeyler. Elif'in odası.
Ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Bay bay.
Şuna bak. İkiniz de orada mı kalacaksınız?
Evet.
Tamam orada uyuyun siz bilirsiniz. Şuna bakar mısınız? Burayı taşıdılar. Yatağın üzerinden yastıkları, peluşları almışlar. Bu masanın haline böyle. Elif çabuk gel buraya. Elif. Ben bunları ne yapacağımı, nasıl çıkaracağımı çok iyi biliyorum. Hadi bakalım. Şahane bir bücür de buradaymış. Abur cubur sepeti hazırlayacağım. Dayanamayıp çıkacaklar. Neredeydi benim sepetim? İşte sepetim hazır. İçinde sürprizli kornet var. Sonra bakalım metre sakızlarımız varmış burada. İki tane Ozmo, bir tane Petito, Bonibon çikolatalar ve dev marshmallow var. Buna kesin dayanamayacaklar. Bakalım bununla kandırıp dışarıya çıkarabilecek miyim arkadaşlar? Asansörü çağıralım. Bunu görünce kesin eminim çıkacaklar o asansörden. Ay, aa, asansör. Aa, burada mıydınız?
Ne oldu?
Harika. Bakın size ne göstereceğim. Eğer Elif Sinem bak Bücür, Bücür ışınlanıyor oradan oraya resmen var ya.
Ne oldu Zehra?
Elif Sinem eğer odanda ödevini yapıp yatar uyursan bunlar senin. Ta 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 tam al sana yanıltmaca sihirli değnek.
Şu ne? Ozmo.
Evet Ozmo. Murat hayır bunları vermeyeceğim.
Tamam ben bana hangisini vereceğim?
Murat vermeyeceğim. Aa, oh, no. Ya siz ne yapıyorsunuz? Gitti. Abur cuburlarımın hepsi gitti. Asansör de kapandı. Asansörü kilitleyeceğim ben de o zaman ya. Bir, ya sepetimin içinde ne var ne yok aldınız ama ya. Onunla mı gireceksin asansöre? Ya Murat sen niye böyle yapıyorsun ya?
Ben artık karışma. Melis'in hepsini git.
Aşk olsun çocuk gibisin Elif. Eyvah eyvah.
Elif? Elif? Anneciğim kahkahaların evi inletiyor, ne oldu?
Anne.
Kızım ne oldu? Bücüre mi gülüyorsun?
Yok, ne yaptım biliyor musun?
Yine ne yaptın anneciğim ya? Oh, Bücür sinirlendi.
Odamdaki güzel kalemlerimi çektim. Odamın büyüklüğünü çektim. Sonra odamdaki Elif Sinem T V yazısını çektim.
Ee?
Gruba yükledim. Ve her arkadaş grubuma, komşu grubuna attım.
Hangi gruba? Anneciğim niye böyle bir şey yaptın? Odandan haberleri yok muydu zaten?
Yeni halini görmemişler.
Ee, ne oldu ya? Niye güldün şimdi?
Herkes, hepsi çıldırdı. Annelerinden benim gibi oda istiyorlar.
Ama anneciğim niye böyle bir şey yaptın? Ayıp.
Anne, Kokoş'ta makyaj, yeni makyaj malzemelerini çekiyordu. Sonra Pelin su oyuncaklarını çekiyordu.
Ee?
Duru'su da sihirli küresini çekiyordu. Ben neden odamı çekmeyeyim dedi.
Bak ya bak, birbirlerine resmen hava atıyor bu kızlar ya. Ay iyi tamam neyse. Elif Sinemciğim ne oldu?
Ah, kaplumbağamı beslemeyi unuttum.
Bak ya bak, yaramaz kız. Aa kim geldi ya? Kızlar mı geldi acaba? Kim o?
Kızım geldim geldim.
Aa Pınar niye geldi?
Tamam, bakayım Elif Sinem'in odasını öyle alayım, tamam. Sizin yüzünüzden kızım.
Dur pardon.
Sizin yüzünüzden kızım tutturdu, yeni oda istiyorum. Yeni oda istiyorum. Kızınıza söyleyin bir daha WhatsApp grubuna resim resimler atmasın.
Bak ya bak ne oluyor? Biraz sakin olur musun? Şu gözlüğünü bir çıkar bakayım önce, bir sakin ol bakayım. Gece gündüz gözlükle geziyorsun. Ne oldu anlat bana.
Ne oldu biliyor musun? Kızım WhatsApp grubunda senin kızının çektiklerini gösterdi bana. Ben de bundan istiyorum, ben de bundan istiyorum dedi.
Pelin Su mu yaramazlık yapmaya başladı değil mi?
Evet. Ben de babasıyla onu şeye gönderdim, A V M'ye.
Tamam A V M'ye gönderdin de ne var bunda yani? Pelin Su da oyuncaklarını çekip Elif Sinem'e atıyormuş. Kokoş Naz da makyaj malzemelerini atıyormuş. Birbirleriyle eğleniyorlar. Sinirlenecek ne var?
Arkadaşlar soruyormuş neler aldığını. Kızım da tabii ki de atıyor.
Sen nereye çıkıyorsun? Ne oluyor? Nereye gidiyorsun?
Elif'in odasına bakacağım nasılmış, kızıma da alacağım.
Tamam ya tamam ben gezdireyim, bir sakin ol. Tamam gel.
Allah'ım yarabbim.
Sinirine bak ya Pınar'cığım, niye böyle yapıyorsun arkadaşım?
Bana Pınar'cığım falan deme.
Arkadaşım bak.
Pınar Hanım de.
Pınar Hanım falan diyemem. Gel. Gel Elif'in odasına bak, tamam gel. Gel gel gel, orası değil orası değil. Gel Elif Sinem'in odası burası, gel. Gel bak bakalım beğenecek.
Oo, oo, Pelinsu'nun dediği kadar varmış, güzelmiş.
Evet çok güzel değil mi kızımın odası?
Bu kaplumbağa benim olacak.
Hayır Elif Sinem. Aa, Elif nereye kayboldu ya kaplumbağayı? Beslemeye gelmişti. Ya lütfen Pelin de dün dokundu, uğraşmayın, öpmeyin şu kaplumbağayı ya. Bak bak.
Aa, bu güzelmiş, bu benim olsun.
Ya ne yapıyorsun Pınar, çok ayıp, sen bir de annesin ya, ver şunu.
Ya kızım sevmiş. Alın alın.
Tamam git aynısından al, resmini çek, videosunu çek aynısından.
Nereden aldınız peki?
Ya şu karşı taraftaki büyük A V M var ya evimizin karşısındaki.
Evet.
Oradaki bir tane genç odası mağazasından aldık. Bak buradaki yazıyı da.
Odayı sormuyorum.
Neyi soruyorsun?
Aynı odadan var. Eşyalarını soruyorum ben.
Şu küçük eşyaları mı diyorsun?
Evet, şuymuş şuymuş.
Ya değişik değişik yerlerden aldık işte.
Bunu nereden aldık? Kızım en çok bunu beğendi.
Ya tamam al onun olsun lütfen ya lütfen. Ama başka bir şeye dokunma. Bak Elif Sinem kızar. Hele ki kaplumbağasına hiç dokunma.
Elif Sinem mi? Benim olacak.
Ya Elif Sinem yazıyor. Seninle ne alakası var? Kendi kızının ismini yazdır.
Kızının adını değiştireceğim. Elif Sinem diye değiştireceğim.
Hayır yok artık. Taklitçiliğin de bu kadarı yani. Bir o kaldı yapmadıkları. Hadi gel. Yaparlar çünkü Elif Sinem idol bir çocuk. Herkes taklidini yapar. Hadi gel. Sen yapma bari arkadaşım. Sen niye çocuk gibi zıplıyorsun? Hadi çek resmini de git hadi. Elif Sinem gelecek. Bak kızar sonra resmini çektirdiğime izin verdiğime kızar. Odama niye girdirdin der. Ha tamam çektin mi?
Çektim.
İyi hadi git o zaman.
Kızım bir de şunu sevdi. Bunu alacağım. Maşı.
Neyi neyi? Ya, ya Elif Sinem'in eşyalarını niye alıyorsun? Pınar bırakır mısın lütfen? Ben onu Antalya'dan alırım. Hadi koy şunu. Hadi koy yerine.
Tamam mı?
Hadi git. Hii, Pelin Su dışarıda bağırıyor. Seni çağırıyor. Hadi git. Git annesi çağırıyor. Git hadi gelmesin buraya Elif kızar.
Ay. Anne kim geldi?
Ee, anneciğim kimse gelmedi. Pelin Su dışarıdan bağırıyor. İstersen ona bir bak.
Tamam gideyim.
Eyvah duyarsa çok kızar. Ay galiba Pelin Su söyledi. Elif geri geldi bana kızacak. Elif. Ah Nazan. Ne oldu?
Çok sinirliyim.
Yine mi? Yine niye sinirlendin? Makyaj malzemelerini Kokoşnaz mı kırdı yine?
Hayır, daha kötü. Sizin kızınız WhatsApp'a gruba atmış odasının resmini. Sonra kızı da benim kızım da istiyor aynısını.
Ay biraz önce de Pınar geldi diyor ki aynısını diyor istiyor diyor ya. Ah ne olur sanki senin kızın da makyaj malzemelerini atmış Elif Sinem. Elif Sinem niye makyaj malzemesi istemiyor benden?
Çünkü senin kızının her şeyi var.
E, sen niye geldin şimdi?
Kızın odasına bakacağım, aynılarını alacağım.
Biraz önce de Pınar geldi gezdi. Gel tamam. Aynılarını mı alacaksın?
Alacağım.
Allah Allah ne oluyor bu arkadaşlarıma benim böyle ya? Çocuklarının lafıyla hareket ediyorlar.
Yarın şeyin doğum günü, İrem Su'nun doğum günü, sizi bekliyorum.
E tamam olur gel.
Biz de olacağız, haberiniz olsun yani doğum günü.
Sen şimdi Elif Sinem'in odasının aynısını İrem Su'ya doğum günü hediyesi diye mi alacaksın?
Evet, hem de Antalya'daki evimize. Yarın Antalya'ya gidiyoruz. Siz de gidiyor musunuz?
Ay.
Pınargil de gidiyormuş. Efe Kangil de gidiyormuş.
Hiç sorma hiç sorma gel. Gel bak burası Elif Sinem'in odası.
Hmm.
Niye ne oldu beğenmedin mi? Biraz önce Pınar bayılmıştı oysa ki.
Pembe.
Evet pembe.
Kızım benim pembeyi sevmez.
Evet maviyi sever biliyorum. Nasıl bak dolabı böyle. Burada Elif Sinem yazısı var. Yatağı da Barbie'li. Burada da oyuncakları var.
Şunu, şunu mavi yaparız da eşyaları mavi oluyor mu?
Bunun mavisini bulabilirsin. Şu karşı taraftaki büyük A V M var ya oradan alabilirsin. Ama sakın Elif Sinem duymasın tamam mı?
Bulamazsam boyatırım ya.
Tamam sen halledersin. İyi bari. Bak gördüğün gibi benim kızımın odasında hiç makyaj malzemesi yok. Sadece parfüm ve deodorantı var. Yani çocuklar makyaj yapmaz. Ne oldu? Ay ne oldu? Korktun değil mi? Kız küçücük kaplumbağa ne korkuyorsun? Biraz önce Pınar onu öpüp gitti biliyor musun?
Ne?
Yok artık öpemem bunu.
Neyse bırak tamam. Aha sen de öptün bak görüyor musun? Ah verir misin Elif Sinem'in aynasını?
Ay tam kızımın sevdiği renk alıyorum.
Ya hayır olmaz, sen de Pınar gibi çok ayıp, ver.
Nereden aldın peki?
Tamam ver sen onu. Onu Macbutik gönderdi, ver.
Bana mı?
Ya verir misin?
Bana sipariş et.
Tamam iyi tamam al git hadi al git. Tamam al git ha bıraktın mı?
Tamam.
Bak sakın odasına gelip gezdiğini Elif Sinem'e söyleme tamam mı?
Ay büyüğüm benim der.
Sen kedileri seviyor muydun ya?
Ay.
Sakın benim oğluşuma da makyaj falan yapayım demeyin ha.
Yok, iki tane kedimiz var bizim evde. İkisini de makyaj yaptı.
<laughs> Kim bilir ne hale getirdin o kedileri anneli kızlı.
Hayır, birini maviye boyattı.
<gasps>
Öyle değil. Banyo yapınca hemen çıkan toz pastelli.
Ay kediyi bile süslüyorlar ya. Neyse al şu telefonunu da.
Toka moka taktık kaş saçlarını.
Bak Elif Sinem'le Pelin Su dışarıda, Kokoşnaz da gelir. Hadi sen git.
Şunu maviye veya pembeye boyatsın da.
Sen Kokoşnaz'ı tembihle söyleme geldiğini tamam mı?
Ay. Anne kokasının annesi bizden çıkıyordu. Niye geldi?
Anneciğim bir şey sormak için gelmiş. Ee, önemli bir şey değil yani.
Ben gidiyorum.
Hadi git.
Annem benim, canım benim.
<laughs> Hadi git anneciğim arkadaşlarınla oyna sen. Aferin kızıma. Ay iyi ki fark etmedi. Bücür gel buraya. Bu sefer kim geldi ya? Geldim geldim. Kim geldi? Aa Perihan. Perihan sen de aynı şey için geldim deme sakın bana.
Çok sinirliyim.
Ay hepiniz de sinirlisiniz bugün ya. Ben niye sinirlenmiyorum?
İki kez sinirliyim. Biri
Birine.
Duru'su benim canım kızım.
Tabii tabii evet.
Kardeşini maymuna çevirdi bu sefer.
<laughs> Ay her defasında yeni bir haber. Tamam neyse güldük eğlendik. Sinirlendiğin şey ne?
Senin kızın benim, ay benim kızıma resimler resimler atmış. Sonra benim kızım da diyor ki annesiyle yap, annesiyle yap.
Bence de sen sihirli yapabilirsin aynısını.
Ben de gelmeye baktım nasıl olduğuna.
Sen de mi odayı gezeceksin?
Evet.
Biraz önce şey geldi. Pınar'la Nazan geldi. Onlar da gezdi odayı. Ne oldu?
Ay bücürüm.
Yok yok Elif'in odası o tarafta değil. Yukarı tarafta. Gel ben seni gezdireyim.
O bodrum değil mi?
Yok yok gel orası. Olur mu öyle şey? Gel. Gel bakalım. Sen de gez.
Ay bücürüm.
Aynısını sen de sihirle yap kızına ama bundan Elif Sinem'in haberi olmasın. Kızlarına söyle gruba falan atmasınlar resimlerini.
Atacaklar.
Atacaklar diyorsun. Ya bak benim kızım da senin kızının sihirli küreleri, sihirli değneklerini atmış. Benim kızım neden istemiyor?
Hava atıyor benim kızım. Senin katıyor mu?
İşte ay bir tane odasını atıp gönder diye baksana ne olaylar ne olaylar yani. Gel orada değil odası bu taraf gel. Gel gel.
Ay zaten öyle bir.
Bak işte burası Elif Sinem'in güzel odası. Burası prensesimin odası.
Ölmek üzereyim.
Niye çok mu sıcak?
Hayır.
Ne oldu?
Benim kızım pembelerden nefret eder.
Niye? Aa, doğru senin kızın beyaz seviyordu değil mi?
Beyaz ve sarı.
Beyaz ve sarı. Sen o rengini alırsın. Zaten Nazan da dedi ki ben de mavi yapacağım dedi. Bak buraya da Durusu yazdırırsın. Çok güzel olur kızına. Bunu da böyle istediği renklerde yaparsın. Böyle perili merili bir şeyler.
Ay ne tatlı kaplumbağa.
Ya dokunma Perihan.
Ay bir şey diyeceğim. Durusu Elif Sinem kaplumbağaya mı çevirdi?
Tabii ki de hayır.
O zaman Elif Sinem e, Durusu, Durusu Elif Sinem öğretmişsiyle o zaman bu Egemen mi?
Hayır tabii ki de değil. Normal kaplumbağa bak. O çok küçücük, dokunma bak ölür, dokunma.
Ay gözleri kapalı.
Hadi çek resmini mi çekiyorsun? Ya da sen çekmene ihtiyacı yok. Baktın işte, git aynısını yap kızını.
Dur beynime yazayım.
Hmm, harikasın.
<laughs> Yazdım.
Tamam hadi git aynısını yap. Bak ama kızını tembihle, resim video falan atmasın, tamam mı?
Ben yine unutursam. Açacağım.
Bak ya bak bir de sinirleniyor.
Ben gidiyorum.
Ama sen benim arkadaşım değil misin? Niye bağırıyorsun bana? Bak ya. Ay sonunda gittiler. Bakayım kimseler var mı burada? Bücür. Anneciğim. <laughs> Oy kuzum benim. Elif Sinem de birazdan gelir.